Arkadaşlar merhabalar, ben Çevrimiçi Dershane kanalından fizik öğretmeni Sefa Yozgat. Sıfırdan Zirveye serisiyle sizlerleyiz. Bu serimizde 9, 10, 11 ve 12. sınıf fizik konularını müfredata uygun kazanım kazanım sizlere anlatmaya çalışacağız. Bu videomuzda 10. sınıfın ilk ünitesi olan elektromanyetizma kısmını, elektrik ve manyetizma kısmını anlatmaya çalışacağız. Burada göreceğimiz şey, bu videoda göreceğimiz şey elektrik akımı, potansiyel fark gibi kavramları tanımaya çalışacağız. Hemen şu cümlemizi okuyalım. Birim yükün devrede dolanabilmesi için gerekli enerjiye potansiyel fark denir. Şimdi <clears throat> potansiyel farkın sembolü ve SI birimdeki gösterimi büyük V ve volttur diyeceğiz. Arkadaşlar potansiyel demek ne demek? Bir yük farkı olacak aslında. Bu yük farkından dolayı yüklerin hareket etme sebebine biz potansiyel fark diyoruz diyeceğiz. Potansiyel fark üreten aletlere de üreteç denir arkadaşlar. Potansiyel fark üreten aletlere üreteç denir. Üreteçler elektromotor kuvvet kaynağıdır diyelim. Elektromotor kuvvetle kafanızı çok karıştırmayın. Aslında elektromotor kuvvet de SI'da volt anlamına gelir diye düşüneceksiniz. Yani bu pillerin altında E değeri görürseniz şaşırmayın. Bu neydir? Üreticinin elektromotor kuvveti yani EMK'sıdır diyeceğiz. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi burada potansiyel fark anlatılmaya çalışıldı. Potansiyel fark. Şimdi sağ tarafta bir sıvı olan U borumuz mevcut. Sağ taraftaki kolda sıvı yüksekliği sola göre daha fazla. Ben bu musluğu açtığımda ne olacak? Sağ taraftaki koldan sol taraftaki kola bir sıvı geçişi olur. Ta ki ne zamana kadar arkadaşlar? Ta ki bu sıvılar bir yerde Eşitlenene kadar. İşte potansiyel fark da buna benzetilebilir. Bir taraftaki yük yoğunluğu diğer taraftaki yük yoğunluğundan az gibi düşünülür. Mesela elma için de böyle. Elmamız burada. Ben bunu buradan kopardığım anda elma ne yapacak? Aşağıya doğru hareket edecek diyeceğiz. İletken üzerinden akım geçebilmesi için iletkenin iki ucunda ne olması gerekiyormuş arkadaşlar? Potansiyel fark olması gerekiyormuş diyeceğiz. Şimdi burada bir devremiz verilmiş. Devremizde bir üreticimiz var. Burada V potansiyeli oluşturulmuş. V potansiyeli oluştuysa ve ben burada anahtarı kapatırsam. Şimdi anahtar kapalı ve açık durumunu anlatalım. Burada anahtarım açık. Anahtar açık. Açık demek arkadaşlar bizim anladığımızın tersi. Yani akım geçmiyor diyeceğiz. Bakın burada teller birbirine değmiyor. Ben bu anahtarı kapatırsam, yani sistem şu şekilde olursa ne olmaya başlayacak? Buradan yükler hareket etmeye başlayacak. Biz istisnalar hariç bu konuda sürekli diyeceğiz ki eksi yükler hareket eder. Eksi yükler hareket eder. Şimdi eksiler çıkıp ne tarafa doğru? Artılara doğru bir hareket yapar. Eksiler gelip buradan artının olduğu kısma gelir. Burada bilmemiz gereken en önemli şey şu. Bu eksilerin hareketi akımı oluşturuyor. Akımın yönü, akım yönü. Buna dikkat edeceğiz arkadaşlar. Akım yönü her zaman eksilerin hareket yönüne terstir. Burada eksiler ne tarafa doğru dönüyor diyelim. Saat yönünün tersine doğru dönüyor. O zaman akım yönü ne taraf? Saat yönü olacak. Akım yönü okla gösterildiği gibi olacak. Şu kırmızı çizgiler, kırmızı oklarım o zaman bana neyi gösteriyor? Akımın yönünü gösteriyor diyeceğiz. Akım yönü eksi yüklerin hareketinin tersi yöndedir. Tersi yöndedir diyelim. Şimdi burada elektrik akımının formülünü de verelim arkadaşlar. Lafı açılmışken I eşittir, akım eşittir Q bölü T. Yani yük bölü zaman. Yükün birimi nedir? Kulomptur.
Zamanın birimi nedir? Saniyedir. Kulomb bölü saniye, C bölü saniye bana neyi verecektir? Amperi verir diyeceğiz arkadaşlar. Yani akımın birimi nedir? Akımın birimi amperdir diyeceğiz. Burada bir Q yük değerim var. Bu da şu demek arkadaşlar. Şimdi ben şuraya bir tel çizeyim. Bu tel üzerinde toplamda iki tane elektronum sağa doğru hareket etsin. Ve bu elektronların yükü de toplamda 5 kulomb olsun. Benim bu telden geçen elektronlarımın toplam yükü burası Q. Şimdi benim yüküm ne olur o zaman? Q eşittir. Kaç elektronum var? 2. Bir elektronun yükü kaç? 5. 2 çarpı 5'ten o zaman 10 kulomb geçer diyeceğiz. Elektronun yükü 5 kulomb değil. Bunu sadece örnek için böyle verdik. Ne diyorum o zaman? Q eşittir N çarpı Q. N dediğim burada nedir? Sayı kaç adet? Burası elektron yükü olur diyeceğiz. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Burada bir iyon tüpüm mevcut arkadaşlar. İyon tüpünü daha aşağılarda anlatmaya çalışacağız. Bu iyon tüpünde eksiler artılar hareket ediyor. Bu harekete biz biraz önce ne dedik? Elektrik akımı dedik. Elektrik akımı neyle gösteriliyormuş? Biraz önce yine dedik, I ile gösterilir ve birimi amperdir dedik. Şimdi burada şunu bileceğiz arkadaşlar. Ben burayı kapattığım anda burası bir iyon tüpü gençler. İyon tüpü. İyon tüpünde artı ve eksi atomlar. Artı eksi atom ne demek? Elektron vermiş atoma artı iyon, elektron almış iyona, atoma eksi iyon denir. Şimdi burası neyle yüklenir o zaman? Burası artıyla yüklenir. Burası eksiyle yüklenir. Üreticinin kutuplarından dolayı. Bakacak olursam biraz önce söyledim. Dedim ki istisnalar hariç bu konuda sürekli eksi yükler hareket eder diyeceksiniz. Buradaki istisnamızdan birisi bu iyon tüpü. İyon tüpünde arkadaşlar ne diyoruz?
Artılar, yani artı iyonlar eksiye doğru, eksiler de artıya doğru hareket eder diyeceğiz. Bu anahtar kapatılırsa artılar katota, eksiler de anota doğru hareket eder diyeceğiz. Şunu bilmemiz gerekiyor burada. Eğer şöyle bir ya da şu yukarıdakinden örnek verelim. Şimdi burada burası artı olsun. Burası eksi olsun. Eksiler buradan çıkıp sola doğru gider. Artılar da aynı şekilde sola doğru hareket ederse burada akım yavaşlar. Eğer elektronlar ve elektronlar demeyelim, eksi iyonlar ve artı iyonlar aynı yönde giderse akım yavaşlar. Toplam yükü bulmak için de örnek veriyorum. Burası eksi 20 kulomb, burası artı 10 kulomb. Buradan geçen yükü şöyle diyeceğiz. Toplam 10 kulomb geçmiştir. Yani 20 eksi 10'dan 10 kulombluk yük geçmiştir. 10 Q'luk yük geçmiştir diyeceğiz. Eğer eksiler sola doğru, artılar da sağa doğru hareket ederse gençler, bu sefer burada akım hızlanmış gibi düşüneceğiz ve bunların yükünü artı ve eksiye bakmadan toplayacağım. Artı ile eksiler zıt yönde hareket ederse ne diyeceğim o zaman? Toplam geçen Q toplamım 30Q olur diyeceğiz. Şimdi bir adet sorumuz var. Bakalım. İçerisinde iyon içeren çözelti bulunan KL tüpü S kesitinden 10 saniyede. Hemen yazalım. T değerim 10 saniyeymiş. Bir yönünde negatif iyon kaç kulomb? 15 kulomb. Burası eksi diyelim. İki yönünde ise hemen devam ediyorum. İki yönünde ise 25 kulombluk bir artı yüklü iyon geçişim var. Biraz önce söyledim. Dedim ki artıyla eksi zıt yönde hareket ederse akım, şuraya not düşelim. Akım hızlanıyor gibi düşüneceğiz. Akım hızlanır gibi düşüneceğiz. Yani hızlanır demeyelim de şiddeti artar gibi düşüneceğiz. Burada ne yaptım biraz önce? 15 ile 25'i toplamam gerekir. O zaman ne diyeceğim? Toplam geçen Q değerim Q eşittir. Artı eksiliğine bakmadan 25 artı 15'ten 40 kulompluk yük geçmiş diyeceğim. Toplam kaç saniyede geçmiş? Akımı bulalım. I eşittir Q bölü T idi. Q'muz kaç? 40 kulomp. T'miz kaç? 10 saniye. Buradan 4 amper gelir diyeceğiz. Yönünü sormuş bize. Yöne biz ne demiştik arkadaşlar? Akımın yönü elektronların ya da eksi iyonların hareketinin tersi yönüne dedik. Burada eksiler bir yönünde hareket ettiği için akım iki yönünde oluşur. Yani 4 amper iki yönünde diyeceğiz. 4 amper iki yönünde. Devam edelim. KLM tüplerinin kesitinden birim zamanda geçen tanecikler gösterilmiş. 2 tane eksi geçmiş. Burası eksi 2Q olsun. Burası artı 2Q olsun. Burada da 2 tane eksi Q var. Bir tane de artı Q var. Ve M'ye bakıyorum. M'de eksi ile artılar hangi yönlere gitmiş? Zıt yönlere gitmiş. O zaman ne dedik? Burada akım daha da şiddetlenir gibi düşüneceğiz. Yani yükleri artıya eksiye bakmadan ne yapacağız? Toplayacağız dedik. İK'yı yazacak olursak İK eşittir 2 kulomb bölü T dedim. İL 2 kulomb bölü T birim zaman 1 saniye yani. Ben bunlara T yazdım. İM eşittir 3 kulomb bölü T. Sıralayacak olursam İM burada en büyüğü, İK o da eşittir İ ile olur diyeceğiz. Devam edelim. Şimdi bir çözelti bulunan tüpten 8 saniyede 3 çarpı 10 üzeri 20 tane ne verilmiş burada? Sodyum, diğer tarafta klor verilmiş. Deniliyor ki toplam akım şiddeti ve yönünü bulun. Toplam akım şiddetini ve yönünü bulun. Bu artı demek ne demek arkadaşlar? Bu elektron vermiş demek. Bunlar yani nedir? Artı iyonların, bunlar eksi iyonlar. Bakalım şimdi Buna göre oluşan tüpün kesitindeki akımı bulalım. Toplam kaç tane bir artı iyonum geçmiş? 3 çarpı 10 üzeri 20 tane. Burada bir elektronun yükü kaç? 1,6 çarpı 10 üzeri eksi 19. Ben bu değeri bununla çarparsam geçen toplam yük miktarını bulurum. Artılardan dolayı geçen toplam yük miktarını bulurum. 3 ile 1,6'yı çarptım. 4,8 çarpı altları aynı üstleri topladım. 10 üzeri 1'den toplam 48 kulombluk nedir? Yüküm geçti. Eksi iyonlardan dolayı geçene bakalım. 2 çarpı 10 üzeri 20 çarpı 1,6 çarpı 10 üzeri eksi 19. Buradan 3,2 çarpı 10 üzeri 1 gelir. Yani 32 kulomb bulunur. Kaç olacak? Topluyorum arkadaşlar. Bunlar zıt yönde hareket etmiş. Burası anot artı, burası eksi. O zaman toplam geçen yüküm I eşittir Q bölü T'den toplam geçen bir 48 kulombum var, bir de 32 kulombum var. Toplam 80 kulomb. Saniyemiz kaç verilmiş bize? 8 verilmiş. Buradan 80 bölü 8'den 10 amper bulunur diyeceğiz. Artıların yönü burada sağa doğru, eksilerin yönü sola doğru. Burada o zaman akım yönü sağa doğru olur diyeceğiz. Devam edelim. Hareket eden serbest elektronlara iletkenin atomları tarafından gösterilen zorluğa direnç denir. Bizde devre elemanlarından en önemlilerinden birisi direnç. Her devrede göreceğiz. Direnç devrede gençler şu şekilde gösterilir. Sembolü ise R'dir diyeceğiz. Bu direnç üzerindeki çizgiler direncin büyüklüğünü gösteren, yani direnç kaç ohm'dur diye bize değer gösteren çizgilerdir diyelim. Şimdi dirençte şöyle bir durum olacak. Burada yukarıda asfalt yolum var, aşağıda kasisli yolum var. Yukarıdaki yolumdan hareket eden araçların ne olur? Burada trafik oluşma durumu çok düşük olur. Yukarıda trafik olmazken aşağıda trafik ne olacak? Yoğun olacak. Biz düz tel Asfalt yola benzetirsek direnci neye benzeteceğiz o zaman? Kasislere benzeteceğiz arkadaşlar. Buralar nedir o zaman? Kasis dediğimiz yerler dirençtir diyebiliriz. Şimdi bizim malzememizin bir öz direnci olacak. Direnç formülü şu arkadaşlar. R eşittir Rho çarpı L bölü A. Burada R benim direncim. L uzunluğum. A kesit alanım. İletkenin kesit alanı. Rho öz direnç. Arkadaşlar bu öz direnç dediğimiz şey malzemenin kendi direncidir. Yani öz kütle gibi kendisine has bir iç direnci vardır. Buna da öz direnç diyoruz. Şimdi bazı malzemelerin öz dirençleri verilmiş. İşte gümüşün 1,5, 1,59 çarpı 10 üzeri eksi 8 gibi. Bunları ezberlemenize gerek yok. Size bir soru geldiğinde zaten bunlar sorunun altında verilecektir diyelim. Devam edelim. Şimdi direnç şöyle düşünelim. Biraz önce bir formül yazdık. R eşittir Rho çarpı L bölü A. Arkadaşlar ben bu A değerim kesit alanımdı. Ben A değerini azaltırsam, kesit alanını azaltırsam direncim ne olur? Artar. Şöyle, şimdi iki şeritli yolda mı trafik fazla olur, tek şeritli yolda mı trafik fazla olur? Tabii ki de diyeceğiz ki geniş yolda trafik az, dar yolda trafik fazla. Neden? Bakın, şimdi bunları biz direnç üzerinden anlatmaya çalışıyoruz. Ben kesit alanını azaltırsam benim direnç değerim ne olacak? Artacak. Aynı trafikteki arabalar gibi düşüneceksiniz gençler. Yol daralırsa direnç ne olur? Artacak. Isıtıcıların içlerindeki teller aklınıza gelsin. Isıtıcıların içlerindeki teller çok ince ve çok uzundur. Aynı zamanda bakın yolu artırırsam, yani telin uzunluğunu artırırsam direnç değerimde ne olur? Artar diyeceğiz. Aynı biraz önce söylediğimiz şey, uzunluk artarsa direnç nedir? Artar. Şimdi burada mı Yol, seyahatim daha kısa sürer. Burada mı? Tabii ki aşağıda seyahatim daha kısa sürer. Burada direnç fazla diyeceğiz. Burada da direnç az diyeceğiz. Yani diyeceğimiz şeyler şu: direnç uzunlukla ve öz dirençle doğru, kesit alanıyla ters orantılıdır. Yani kesit alanı artarsa direnç azalır. Kesit alanı ile, şurayı bir silelim. Kesit alanı ile ters orantılıdır. Bir de ayarlanabilir dirençlerimiz var arkadaşlar. Ayarlanabilir dirençlere biz reosta diyoruz gençler. Reostalar genellikle böyle radyolarda frekans ayarlarken kullandığımız aletlerdir diyeceğiz. Şimdi reostanın genel durumu şöyle olacak. Buradan biz elektrik akımına ne dedik? Artıdan çıkıyor dedik. Artıdan geldi. Buradan karşıya geçemiyorum. Devam ettim. Devam ettim. Tam şu noktaya geldiğinde elektrik akımı sola doğru gitmez. Çünkü solda bir yolum yok. Ne yapacak? Bu noktaya geldiğinde elektrik akımı buradan sağa doğru hareket edip devreyi tamamlayacak. İşte üzerinden elektrik akımı geçen yere biz aktif, elektrik akımı geçmeyen yere pasif deriz. Burada elektrik akımı şu kadarlık kısım üzerinden geçiyordu. Ben sürgüyü sola doğru çekersem burada elektrik akımının geçtiği dirençli yol ne oldu? Arttı. İşte reosta bu işe yarar. Bu sürgü sağa doğru ve sola doğru çekildiğinde ne olur? Direnç değişir. Zaten adı ayarlanabilir dirençtir diyeceğiz. Devam edelim. Öz direnci rho, boyu L ve kesit alanı A olan bir iletkenin direncini artırmak için. Şimdi R eşittir, tekrar yazalım. Rho çarpı L bölü A.
Direnci artırmak için, yani amacım bu arkadaşı artırmak. Ben hangileriyle doğru orantılı dedim? Boyla ve öz dirençle doğru orantılı. İletkenin boyu artırılmalı. Evet, L artarsa R de artar. İletkenin kesit alanı artırılmalı denilmiş. Şimdi ben iletkenin kesit alanını artırırsam direncim ne olacak? Azalacak. Bu yüzden 2 olmaz. Öz direnci daha büyük olan aynı boyutlardaki bir iletken kullanılmalı. Yani rho değerim artırılmalı. Rho değeri artarsa direncim artar diyeceğiz. Arkadaşlar bir de şöyle soru tarzları soru bankalarında çok sık geliyor. Bunu da çözüp videomuzu bitireceğiz. Bunların dirençlerini sıralayın demiş ve bunlar nedir? Aynı maddeden yapılmış. Hemen Rx'i yazalım. Rx eşittir Rho çarpı L bölü kesit alanı A. Ry'yi yazalım. Ry eşittir Rho çarpı 3L bölü A. Neden Rho yazıyorum? Çünkü aynı maddeden yapılmış. RZ'yi yazıyorum. RZ eşittir Rho çarpı L bölü 2A. Bakıyorum. X'in ve Y'nin kesit alanları aynı. Z'nin fazla. Boylarına bakıyorum. Y'nin de boyu en fazla. Bu yüzden ne diyeceğim gençler? RY en büyük olur. X ile Z arasında bir kıyas yapacak olursam boyları aynı. Z'nin kesit alanı 2A. Kesit alanı artarsa direnç azalır demiştik. Bu yüzden RY büyüktür RX, bu da büyüktür RZ olur diyeceğiz. Arkadaşlar bu videomuzun sonuna geldik. 10. sınıf bütün fizik konularını kazanımlara uygun şekilde dinlemek için bu serinin takibini yapın. Kanalımıza abone olup bizleri arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Hepinize başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.